Selam arkadaşlar. Bir görsel yakaladım. Sabah serinliğinde ve bir sarmaşık veya maki bitkisi de diyebiliriz. Gördüğünüz gibi şu arkadaşlar, görüyorsunuz. Ve çiçeklerini göstereceğim size arkadaşlar. Görüyor musunuz arkadaşlar güzelliği? Bakın. Şuradan daha güzel görünüyor arkadaşlar. Görüyor musunuz arkadaşlar? Mükemmel. Ve şu kısımda da var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok tatlı bir rengi var arkadaşlar. Mavi bir renk. Çok hoş açmış. Gördüğünüz gibi tüm güzelliğini göstermiş arkadaşlar. Evet. Çiçekleri sabah seyretmek gerekiyor arkadaşlar. Görüyor musunuz güzelliği? Mükemmel arkadaşlar. Evet. En güzeliyle arkadaşlar. Bakın şurada bir kısım daha var. Gördünüz mü arkadaşlar? Mükemmel güzellik. Evet. Odaklatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Evet, bitkimiz bu arkadaşlar. Ben de uzun süredir karşılaşıyordum ama yani ne bitkisi olduğunu bilmiyorum tam anlamıyla. Gördüğünüz gibi bu şekilde çıkartıyor yaprak çiçek kısmını arkadaşlar. Şu kısımda gördüğünüz gibi bu şekilde ve daha sonra bu şekilde çiçeklerini açıyor arkadaşlar. Şuradan daha iyi görünüyor arkadaşlar. Evet. Gördünüz mü arkadaşlar? Bunlar çiçek açacak kısımlar arkadaşlar. Ve bunlar da açmış. Gördüğünüz gibi. Ve açmak için bekleyen tomurcuklar arkadaşlar. Görüyor musunuz?
Bunlar da bunun tomurcuğu. Evet, görselimiz bu şekilde arkadaşlar. Çok hoş, çıtı pıtı, güzel bir görsel. Evet, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. Gördünüz mü? Mükemmel. Hoşça kalın.